Oğlum siz de buraya gelseniz amına koyayım, ne yapıyorsunuz?
Bir kişi için mi gelecekler amına koyayım?
Hayır adam.
Çıkma öyle. Çıkma çıkma. A W P var onda.
Daha bak.
Sen gidebilirsin, yol al. Gitseniz oğlum. Oğlum gidin. Oğlum gitsenize.
Kardeşim hayranımsın, devam et.
İyi misin abi?
Sağ ol kardeşim, sen de benim kardeşim.
Abi senin gibi olmak için ne yapabilirim abi?
Kardeşim benim gibi olmak için <laughs>
Burada yeni basacağım.